Bir flash dosyası oluşturabilmek için kullanabileceğiniz birçok yöntem var. Bunlardan ilki hoş geldiniz ekranı üzerinde ilgili dosya türünün üzerine tıklamak ya da dosya seçeneğinden yeni seçeneğinin seçilmesi ve oluşturmak istediğiniz dosya türünü belirledikten sonra yeni belge penceresinden OK butonuna tıklamak olacaktır. Oluşturulan flash dosyaları şu anda sabit diskimize kaydedilmemiştir. Flash'ta yeni bir dosya oluşturduğunuz zaman dosya isimleri adsız tire yedi, adsız tire sekiz şeklinde ardışık bir rakam ile artarak devam edecektir. Herhangi bir dosyayı kaydetmek istediğinizde dosyadan kaydet ya da farklı kaydet seçeneğini seçebilirsiniz. Dosyadan kaydet seçeneğini tıklamanızla beraber farklı kaydet penceresi açılmaktadır. Bunun sebebi şu anda adsız sekiz dosyasının makinamıza kaydedilmemesinden dolayıdır. Eğer bu dosya daha önceden sabit diskimize kaydedilmiş olsaydı farklı kaydet penceresi açılmayacak ve dosya otomatik olarak kayıt edilecekti. Dosyamızı ilk kez kaydettiğimiz için farklı kayıt kaydet penceresinin açılmış olduğunu görebiliyorsunuz. Dosyamıza isim vermek için dosya alanında gerekli ismi veriyorum. Flash dosyalarının ham dosyaları, yani kaynak dosyaları F L A uzantısına sahiptir. Eğer bir dosya üzerinde daha sonra tekrar çalışmak istiyorsanız ve projenizi daha ileri bir safhaya götürmek istiyorsanız ya da proje üzerinde bir değişiklik yapmak istiyorsanız dosyalarınızı her zaman için F L A formatında kayıt etmeniz gerekmektedir. Dosyamızı kaydetmek için açılan pencereden Save ya da Kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır.